Özbekistan'da anayasa için referandum gerçekleştirildi. Bugün ilk sonuçlar açıklandı. Yeni anayasa oy çokluğuyla kabul edildi.
Özbekistanlılar otuz Nisan'da yeni anayasa için sandığa gitti. on dokuz milyon yedi yüz yirmi iki bin kayıtlı seçmenin bulunduğu ülkede referanduma katılım yüzde seksen dört virgül elli dört oldu. Seçmenlerin yüzde doksan virgül yirmi biri yeni anayasaya evet oyu verdi. Özbekistan Merkez Seçim Komisyonu ilk sayımlara göre yeni anayasanın oy çokluğuyla kabul edildiğini açıkladı. Özbekistan'daki referanduma Birleşmiş Milletler, Bağımsız Devletler Teşkilatı, Şangay İşbirliği Örgütü gibi birçok uluslararası teşkilattan gözlemci heyetleri davet edildi. Türk Devletleri Teşkilatı ve Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi heyetleri de referandumda gözlemci olarak görev aldı.
Biz yirmi sekiz Nisan itibariyle buraya, Özbekistan'a, Taşkent'e geldik. Türkiye'den, Özbekistan, Azerbaycan'dan, Kazakistan'dan, Kırgızistan'dan yetkililerle beraber sekreterya ekibi dahil burada seçimleri gözlemledik. Öncelikle şunu açıkça belirtmek isterim ki bu referandum ülkedeki yasalara, uluslararası normlara, kurallara uygun olarak gerçekleşmiş durumda. Gayet şeffaf bir süreç burada şahit olduk. Yüksek bir katılım vardı. Özellikle gençlerin ilgisi gerçekten görülmeye değer. Özbekistan halkını, Özbekistan yönetimini bu referandum nedeniyle tebrik ediyoruz.
Referandumda gözlemci olarak görev yapan TÜRKPA heyeti de bir basın toplantısı yaparak referandumda herhangi bir olumsuzluk yaşanmadığını açıkladı. Referandumu Özbekistan'ın Bursa Fahri Konsolosu Ali Balkan da gözlemci olarak takip etti.
Bu referandumda e, güzel bir çalışma olmuş. E, yaklaşık yüz doksan ülkenin anayasa maddeleri alınaraktan içinden özellikle titizlikle seçilen maddeleri uygulanıyor. Bu düzenlemenin ülke için hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.